Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Lifting Simulator oynuyoruz. E, gördüğünüz gibi e, önerebileceğim oyunlardan biri. De bir zaman sonra sıkabiliyor. A F K bırakmanız gerekiyor. Kastıktan sonra. Ya kasmak istiyorsanız. Ben Stage yediye doğru kasıyorum. E, İsterseniz izleyin beni. Ses çok var ya, sessiz oynayın. Bugün e, size biraz kasma taktikleri önereceğim. İlk olarak e, Robux'unuz varsa, yani bu oyunu bayağı seviyorsanız bana göre Game Pass alın. Güzel bir Robux'unuz varsa önerebileceklerim var. İki kat kas, iki kat coin, bir de Fast Lifter'ı öneriyorum. E, bu büyütüp küçültmeyi de alabilirsiniz. Ama yani bu sonradan. Yani stage onu falan geçtikten sonra gerekli oluyor. İlk stage dokuza kadar çok gerekli olmaz ama istiyorsanız önceden alın. Ben bunu ilk aldım Game Pass'te. Game Pass'siz oynayacaksınız. Yani o biraz daha zor. Ama imkansız mı değil. E, Yüklemeniz gerekiyor. Bir A F K bırakmanız gerekiyor. Bazen sayılar bir güne, iki güne, üç güne de çıkabiliyor. Yani bayağı bir A F K kalmanız gerekiyor. Yani Game Pass alınca da öyle oluyor da. Yani bunda diyelim yirmi dört saat aktif kalacağına oyunda A F K bırakacağına. Bunda on iki saat, on üç saat ya bu tarz. Bazen on saat de olabilir. Tabii şeyinize bağlı, stage'inize bağlı. Yani ben max günde beş saat A F K bıraksam böyle bir iki üç tane falan şey açarım. Kas şeyi, bir de genetik. Arkadaşlar bir de ee, Bloodine yani ya taraf önermiyorum. Şey, sadece görünüşleri farklı. Burada kan çizgisi var. Benim şu an iki yüz doksan altı milyon gösteriyor. Arkadaşlar dönüşümlerinizi, yani Bloodline'a kasmaya yer verin. Çünkü bu e, mesela damage ve health çarpanınızı arttırıyor. Yani mesela daha çok kasmak yerine daha az kastırmanıza yarıyor. Bayağı bir işe yarıyor. Boss kesmek için. V S atılıyor bazen. Genelde atılmıyor ama. Ya bunlar için gerekli bir şey. Ya gereksiz hiç değil. Çok gerekli. Böyle. Oyun bundan ibaret. E, bir de istatistikler var. Bunlar var. Buradan nasıl canınızın olduğunu falan görebiliyorsunuz. Ben e, stage altıyım. Önceden çok oynuyordum bu oyunu. Durakladım. Hala oynuyoruz, oynuyoruz. Oynamış olsaydım bir konuşamadım. E, stage dokuz falan olmuş olabilirdim. Bir sene, bir buçuk, iki senedir oynamıyorum. Ben biraz kasılacağım burada. Ee, bir de şöyle bir şey var. Alışverişte şöyle bir şey var. Yani şimdi merak ediyorsanız bunları. Ben almadım ama bana göre çok gerekli gelmiyor. Verdiğiniz Robux'a değmez bana göre. Giderseniz buna vereceğinize şu Game Pass'leri almanızı öneririm. iki çarpı damage'i almayın. Çok iyi kazık yersiniz. Onun yerine gidersiniz şunu alırsınız daha iyi. Çok gereksiz bu. iki K Muscle, iki K Coins, Fast Lifter. Ya daha varsa Infinite Size, bir de Cankle Power alın. Bu kadar. Sonra rahatlıkla kasabilirsiniz de ne oldu? De şunu bildirim yani. Çok A F K bırakmanız gerekiyor. Yeterli zamanınızın olması gerekiyor oyun için. Yani böyle deli deli kasılmak istiyorsanız günde beş altı saat bırakmanız gerekiyor. O da yani ideal.
on gün, yirmi gün bırakanlar var. Tabii benim izleyicilerimde o kadar gerek yok. Çık, oyuna eğlencesine bir saat kaldırırsınız. Belki onu ben yapmıyorum ama bir on beş dakika kendim kaldırıyorum ya da yirmi. Sonra o auto clicker'a geçiyorum ben. Bu kadar. Oynayabilirsiniz, güzel bir oyun. Bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz için.